Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersu sani min babi ismi tefdil. İsmu tefdilin ikinci dersini okuyoruz. Vesmu tefdili yerfa'u demirel müstetire bittifakin. İsmu tefdil demir-i müstetiri kendine faal yapmak üzere rafasını yapar. Bu da ittifakıdır. Yani ittifaken demir-i müstetiri raf'a yapar. Bildiniz değil mi? Niye ittifakan ismu tefdil demir-i müstetiri rafa yapar? Çünkü demir-i müstetirde amel yapmak zor bir şey değil. İsmu tefdil velev ki zayıf bir amil olsa dahi, hani ziyadeye delalet ettiğinden dolayı fiilin şebehinden biraz uzaklaşmış, ameli zayıf olsa dahi demir-i müstetirde amel yapmak için güçlü bir amile ihtiyaç olmadığı için amel yapabilir. Oldu mu? Tekulu Zeydun afdalun min amrin. Bakın afdalunun faali içinde müstetir ve Zeyd'e gidiyor. Hiç kimse buna itiraz etmiyor. Kendisi de diyor. Feyekunu fi afdalu demirun müstetirun aidun ala Zeydin. Zeyd'e aid olacak, raci olacak bir demiri müstetir vardır. Nerede vardır? Afdalu'da vardır. O demir müstetir afdaluya ne olur? Fail olur. Demek vesmu tafdili yerfa'u demirel müstetiri bittifakin tekulu Zeydun afdalu min amrin feyekunu fi afdalu demir müstetirun aidun ala Zeydin. Bu bitti. Bunda sıkıntı yok. Yalnız ve hel yerfa'u zahire mutlakan. Ve hel yerfa'u zahire mutlakan. Efalu tafdil demir müstetir gibi. İsm-i zahiri da mutlakan, şartsız, istisnasız raf'a yapar mı? Ev fi ba'dil mevadi yahut da bazı yerlerde yapar, bazı yerlerde yapmaz. Nedir durumu? Fihi hilafun. Bu raf'e ism-i tefdilin raf'e zahir yapması, zahir rafında ihtilaf var. Nerede? Beynel Arabi, Araplar arasında. Beynel nuhati deseydi daha iyi olurdu. Nuhatların kimisi diyor yapar, kimisi diyor yapmaz. Ha, Araplar arasında ihtilaf var. Kimisi ism-i zahra amel vermek üzere okumuş, kimisi okumamış.
Febaduhum bazı Araplar yerfa'uhu. Rafa yapar hu zahiri bihi ismu tefdille rafa yapar. Faal bilmez belki o bedevi Araplar, o Araplar. Ama o ismu tefdille o zahiri rafa yapar. Ne olur? Zaten faal olur. Nuhatlara göre o merfun ismi faaldir. Febadum yerfa'uhu bihi mutlakan. Mutlak demek istisnasız. Her yerde ismu tafdille demiri zahiri rafa yaparlar. Fetekulu diyor ki o ba'd merertu bir raculin afdale minhu ebuhu. Bak bu afdale mevsuf olan racüle i'timad ederek ismu zahar olan ebuhu raf'e yapmış. Bak sen fetekulu merertu bir raculin afdale minhu ebuhu. Fetahfidu sen cerre yapıyorsun. Fetahfidu afdale. Hani merertu bir raculin afdale. Sen oradaki afdaleye haft yapmışsın, cerre yapmışsın ama bil fetheti fetheyle. Niye? Gayri munsarif olduğu için. Gayri munsariflerin cerreleri biliyorsun fetheyle gelir. Fetahfidu afdale bil fetheti ala ennehu sıfetun li raculin. Raculun neyi olur?
Sıfatı var.
Sıfatı olur. Ve terfa'ul ebe alel faaliyeti. Sen ebi de ne ediyorsun?
Raf yapıyoruz.
Raf'a yapıyorsun faaliyet üzerine. Minhu ebuhu. O ebuhu'yu rafe yaparsın. Rafesi de vavladır. Çünkü esma-u sitedendir. Şartları yerindedir. Afdaliye faal olmak üzere. Ve hiye bu lügat. Yani ismu zahir'in ismu teftilin ismu zahir'in rafa yapma lügati lügatun kaliletun. Bu nedir?
Az bir
Az bir lügattir. Peki demek az Arapların, az Arap kabilelerin lügati nedir? İsmu zahiri raf'a yapmaktır. İsmu tefsilla ismu zahiri raf'a yapmaktır. Ve ekseruhum Arapların ekseri yucibu raf'a ef'ale fi zalike ala ennehu haberun mukaddemun. Ve ekseruhum Arapların çoğu yucibu vacip kılar. Raf'a ef'ale. Merertu bir raculin raf'a efdale. Merertu bir raculin afdalu. Oradaki efdalunun rafası ne etmişler? Vacip kılmışlar. Fizalike nerede? Bu kavulde.
Zalike fettekunun içindeki kavle gider. Ve ekserum nuhatların ekseri yucibu vacip kılar. Rafa eftale, eftale lefsinin rafasını fi zalike bu kavlda. Eftalı okuyor. Ne üzerine eftal okuyor? Ala ennehu haberun mukaddemun. Haberi nedir? Müptedasının önüne mukaddem olmuş bir haberdir. Ve ebuhum mübtedaun muahharun. Ebuh'dan mübteda nedir?
Muahher.
Buna göre ve failu efdale demirun müstetirun. Artık faali ismi zahir değil. Faali demirun müstetirdir. Aidun aleyhi o ebe ne oluyor? Aid oluyor. Ebe raci oluyor. Lefsen muahherdir. Rütbesinden nedir? Mukaddemdir. Ve la yerfa'u ekseruhum. Ve la yerfa'u rafa yapmaz. Ekseruhum nuhatların veya Arapların ekseri o Arap demişti. Bir ef'ale ef'ale ile rafa yapmaz. El isme zahire. İsmu zahiri ne etmez?
Rafa.
Rafa yapmaz. İlla fi meseletil kuhli. İlla fi meseletil kuhli. Arapların ekseri veya nuhatların ekseri ef'aleyle ismu zahiri rafa yapmaz. İlla fi meseletil kuhli. Kuhl meselesinde ancak yapar. Demek kuhl meselesinin dışında bir kısım Araplar onunla rafa yapar, çoklar yapmaz. Ama kuhl meselesine gelince Arapların çoxu, Arapların ne? Çoxu efalu taftilla ism-i zahir raf'a yapar. Ama ekser demese de iyi olurdu. Çünkü kuhl meselesinde bütün nuhatlar, bütün Araplar efalu taftilla ism-i zahir raf'a yaparlar. Ama o dediği için bize okuyalım. Olmasaydı daha ne olurdu? İyi olurdu. Ve la yerfa'u deseydi ve la yurfa'u. Raf'a olunmaz. Bi ef'ale, ef'aleyle el ismu zahir, ismu zahir. Oldu mu? Yahut ha olabilir. Bak şimdi nuhatların ekseri ismu teftille zahir rafa yapmaz ancak kuhl meselesinde yapar. Ama nuhatların azı veya Arapların azı kuhul meselesinin gayrisinde de rafa yapar. Ekser yerindedir. Anladınız değil mi? Şimdi kuhul meselesine gelince kuhul meselesinde değil. Arapların ekseri kuhul meselesinde ismu tefdille ismu zahiri ne eder? Rafa yapar. Peki ekseri böyle yapar. Akalli ne yapar? Akalli kuhul meselesinin dışında da ne eder? Kuhul meselesinin dışında da ismu tafdille ne eder? İsmu zahiri raf'a yapar. Demin geçti.
Bu demin geçmedi. Hel raf yerfa'u zahire mutlakan ev fi ba'dil madi fi hilaf beynel arab. Fe ba'dum yerfa'u mutlakan fetekulu merertu bi raculin afdala minhu ebu fetahfidu afdala bil fethi ala ennehu sıfetun lirraculin ve terfa'ul ebe alel faaliyeti ve hiye lügatun kalletun ve eksem yucibu rafa afdala. Demek kuhl meselesinin dışında Arapların ekseri ismu tefdille ismu zahir rafa yapmaz. Ama ba'd yapar. Kuhl meselesine gelince herkes yapar. Bu biraz tekrar oluyor. Doğru. Şimdi ve la yerfa ekseruhum, biraz önce demedik bazı Araplar ne diyor? İsmu tefdille, ismu zahirde amel verir. Ama ekseri ef'alu tefdille rafa yapmaz, illa kuhl meselesine yapar. Doğru olur. Şimdi ba'd kuhl meselesinin dışında da amel verir İsmu zahirde. Ama ekser kuhl meselesinin dışında ismu zahirde amel ef'alu tefdile vermez.
Ahmet.
Ve dabituha. Peki kuhl meselesinin kaidesi nedir? Ha nereye gidiyor? Meseletul kuhle gider. En yekune fil kelami nefyun. Kelamda ne olacak?
Ne olacak?
Örnek bir bulun. Ma ra'eytu raculen ahsene fi aynihi el kuhlu minhu fi ayni zeydin. Misali gördünüz mü? He?
Evet.
Orada nef var mı kelamda?
Ma var.
Ma var. Ba'dehu ismu cinsin. Ondan sonra bir ismu cins gelir. Nedir? Raculendir. Doğru mu? Doğru. Mevsufun bit tefdili. Raculenin sıfatı ki ahsene fi aynihi. Bak o ismul cins racul ahsenle mevsuf olmuş. Ahsen onun neyi olmuş? Sıfat olmuş. O da doğru. Ba'dehu ismu tefdilden sonra, o ahseneden sonra ismun bir isim var nedir? Kuhldür. Mufaddalun tefdil edilir. Ala nefsi, kendi nefsi üzerine tefdil edilir. Kuhul kuhle ne yapılır? Kuhul kuhle tefdil edilir ama bir itibarını. Bir itibarını, iki itibarla. Bir itibarla mufaddal olur. Diğer itibarla mufaddalu aleyhi olur. Mesela misale bakın. Misalu zalike kavluhu teala. Şey kavluhu. Kalın kavli. Ma ra'eytu raculen ahsene fi aynihi. Ben hiçbir adam görmedim ki gözünde güzel olsun, onun gözünde el kuhlu. Kuhl güzel olsun. Minhu o kuhlden fi ayni Zeydin. Zeyd'in aynındaki kuhlden daha kuhlü güzel olan ben bir adamı görmedim. Bak buradaki kuhl mufaddaldır. Ne yönüyle? Racülün gözünde olma yönüyle.
O kuhl mufaddalu aleyhidir Zeyd'in gözünde olma itibariyle. Zeyd'in bak kuhl mufaddaldır min haysuku fi ayni racüldür. Mufaddalu aleyhidir min haysuku fi ayni Zeyd'dir. Bir şey mufaddal mufaddalu aleyhi olmuş ama iki itibarla olduğu için zarar etmez. Ha bu sefer may nafiye ne ediyor? Nef ediyor. Ben bir adam görmedim ki onun gözündeki kühül sürme Zeyd'in gözündeki sürmeden daha iyi olsun. Burada herkese göre amel yapar. Burada ne yapar?
Amel yapar.
Herkese göre amel yapar. Niye? Tabi fazla uzatmayalım, siz anlamazsınız, daha erkendir. Bunu bilin. Ma oradaki nef ziyadeyi nef eder. Bak demiyor, racülün gözündeki kühülün hüsnü yok demiyor. Diyor hüsnün ziyadesi yok. Hüsnün neyi yok?
Ziyadesi.
May nafiye o hüsnü ortada kaldırınca efalu teftilden ziyade gidince fiil manasına girer. Fiil manasına girince zaten amel yapar. Efalu teftil niye ism-i zaharda amel yapmaz? Efalu teftil diyoruz ziyadeden dolayı fiilin şebehinden uzaklaşmış. İsm-i zaharda amel yapmak için de güçlü amil lazım. Onun için ism-i teftil ism-i zaharda amel yapmaz. Ama kuhul meselesindeki nef oradaki ziyadeyi kaldırdığından dolayı ism-i teftil fiil manasında fiil olur. Onun için amel yapar. Misalu zalike kavluhu ve kavlu şairi. Ma ra'eytum ra'en ahabbe ileyhi'l bezlu minhu ileyke yebne Sinani. Şimdi şiirin amacı, manası İbn-i Sinani cömertlikle ne ediyor? Övüyor. Diyor ben bir adam görmedim ki vermek, iyilik yapmak ona sevimli olsun sendeki bezilden. Yani bezil sana ne kadar sevimliyse, bezil sana çok sevimli. Bezlin sana sevimli olduğu kadarıyla ben hiç kimseyi görmedim ki bezil ona ne olsun o kadar sevimli olsun. Yani vermek senin hoşuna gidiyor. Senin hoşuna gittiği kadarıyla hiç kimsenin hoşuna gitmiyor. Ma ra'eytum ra'en, ben hiçbir insanı görmedim. Görmedim. Ahabbe ileyhi, ona sevimli olsun. El bezlu ne sevimli olsun? Bezil sevimli olsun. Minhu, o bezilden ileyke, sana olduğu, sevimli olduğu kadarıyla ben bir insanı görmemişim. Seninkinden daha fazla ona sevimli olsun. Sen kimsin? Yebne Sinani. Sen de İbn-i Sinan'sın. Oldu mu olmadı? Ha şimdi bu May nafiye zaten başındaki may nafiye. İmre'en ra'eytunun neyidir? Mef'ludur. Ehabbe bakın İmre'nin sıfetidir. İleyhideki demir gördünüz mü? O ahabbenin içindeki huve ne olur? Hal olur. Bezir ahabbenin faali olur. Minhu bezre ne olur? Mutallık olur. İleyke o da minhudaki demire ne olur? Hal olur. Ma ra'eytum ra'en ahabbe ileyhil bezlu. Bezl ona sevimli olsun. Minhu o bezilden ki ileyke sana sevimli olduğu kadarıyla ben hiçbir insan görmemişim ki sana sevimli olduğundan daha fazla ona bezil sevimli olsun. Böyle birini görmedim. Sen de kimsin? Yebne Sinani. Demin söylediğim kayda burada var. Nef geçti. Bir ism-i cins geldi, İmre'en geçti. Ondan ahabbe onun sıfatı oldu. Ahabbe'den sonra bir şey geldi, bezildir. Bu bezil kendi nefsine tercih edilmiş iki itibarla. Bir, <coughs> mufaddal olması İmre'ne göre. Mufaddalu aleyhi olması muhatebe göre, İbn-i Sinan'a göre zarar etmez. Ve kezalike durum aynı öyledir. Yine ism-i zahirde efalu taftil amel yapar. İsm-i zahirde levkane mekane nefi istifamun. Eğer nefin yerine istifam olursa, tabi istifam, buradaki istifam da istifamı ne olur? İnkari olur. <coughs> Ke kavlike hel ra'eyte raculen ahsene fi aynihil kuhlu minhu fi ayni zeydin. Aynı bir önceki misalle hiçbir farkı yok. Oradaki ma ra'eytu di burada nedir? Hel ra'eytu. Ev nehyun ise ne olursa ne geçerse. Nah la yekun ahadun ahabbu ileyhil hayru minhu ileyke. Hayır sana sevimli olduğum kadarıyla hiç kimse olmasın ki hayır senden daha fazla ona sevimli olsun. Yani hayrın kendisinden daha sevimli olduğu kimse olmasın. Bak burada da ismül cins ahadundur. Ahabbu onun sıfetidir. Ondan sonra bir isim gelmiş hayırdır. Mufaddaldır. Ahadden mahbub olma yönüyle. Mufaddalu aleyhidir. Muhatebe olma yönüyle. Hiç kimse olmasın ki senden daha fazla hayır ona ne olsun? Sevimli olsun. Oldu. Peki durum böyle. Bu caiz, kıyasen caiz. Yalnız istimalen, semaen sade nef görülmüş. İstifam-ı inkari hiç mesmu değil. Neh mesmu değil. Kıyasen, nefye kıyasen caiz olmalı. Çünkü neh ile nef birbirine yakın. İstifam manasında zaten neftir. Kıyasen caiz olmalı.
Bunlardaki emir nef gibi olmalı ama semaen sade nef var. Neh yok, istifham yok. Tamam. Geçin kahvaltınızı yapın. Nefakumullahu nef'an mübin.